Yüksek CC hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 18 Mayıs 2025 ve Hero Ankara Merkez Bayi'nin açılış ve de sezon karşılama törenine katılmak için Bağlıca'ya doğru yoldayım. Sağ olsun Hero Ankara'dan Burhan kardeşim beni davet etti bu güzel organizasyona. Ben de memnuniyetle katılmak istedim. Aslında Hero Ankara Bayi birkaç aydır faaliyette, ancak açılışı kış aylarına denk geldiği için resmi açılış törenini baharda yapmayı uygun görmüş Burhan kardeşim. Çok da iyi olmuş. Böylece biz de motorlarımızla üşümeden gidebiliyoruz. Ayrıca kendisine de bu nazik daveti için çok teşekkür ediyorum. Bu güzel etkinliğe beni de davet ettiği için, düşündüğü için. Hindistanlı motosiklet üreticilerinden Hero, ülkemizde de ciddi bir pazar payına sahip. Özellikle scooter modellerini kurye arkadaşların ticari kullanımında çok sıkça görüyorum. Ayrıca son zamanlarda xpulse isimli küçük CC'li enduro motosikleti de Ankara'da benim çok gözüme çarpmaya başladı. Sıklıkla görür oldum. Demek ki onda da ciddi bir pazar payında artış yakalamış. Ben bunu Burhan'ın başarısına bağlıyorum. Çünkü sosyal medyadan takip ediyorum. Hem çok güzel bir bayi açtılar. Ankara'ya yakışan olması gereken markanın aslında sahip olduğu imajın daha üzerinde bir bayi var. Zaten Burhan'ın başında olduğu bir işletmeden daha başkası beklenmez. Ayrıca Burhan bir de xpulse Club isimli kullanıcı kulübü kurmuş. Bu modele özgü. Bence bu da çok güzel bir hareket. Yani insanların kullandıkları motosikletin markasına bir bağlılık hissetmeleri, bir aidiyet duygusu hissetmeleri gerçekten sadece satışları değil, markanın uzun ömürlü olması için de en önemli şey. Aynı tutkuyu, aynı heyecanı, aynı makineyle yaşayan insanların bir araya geldiği zaman paylaşacak çok daha fazla şeyler olur. Bunları da sürüş kulüpleriyle bulabilirsiniz. İşte Hero markası da benzer rakibi pek çok markadan farklı olarak bu noktada Burhan'la bir atılım yapmış ve bu kulüpleşmeyi başlatmış. Umarım çok daha uzun ömürlü olur. Kulüpleri çok daha geniş katılımlı olur. Kısa zamanda büyürler. Ve Hero Ankara'ya geldik arkadaşlar. Eyvallah.
Evet, etkinlik alanına geldik arkadaşlar. Güzel bir ortam olmuş, güzel bir ambiyans var. Fuar gibi pek çok motosikletçi buraya koşmuş gelmiş. İlerleyen saatlerde daha fazla katılım olacaktır. Hava umarım muhalefet etmez ve yağmur yağmaz, biraz kapanmaya başladı ama yine de bugünün neşesini hiçbir şey bozmayacak. Hadi hep beraber gelin motorcu arkadaşları ve bayi içerisindeki modelleri görelim. Motosikletler alana sığmadığı için yol kenarına da park etmiş durumda. Ciddi bir katılım gerçekleşmiş. Ankaralı motosikletçilerin Hero Ankara Merkez Bayi'ne rağbeti yüksek. Burada bir GS karşılıyor bizi. Güzel dolu bir motor. Bugün burada hızlı motorlar da var. Kawasaki 636. ZX6 oluyor herhalde bu da. Açılışa bir Hayabusa da gelmiş. Ve tanıdık bir sima. Anıl, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Herhalde buradaki en hızlı motor sende şu an. Şöyle bir bak çevreye, H2 falan var mı?
Yok, evet, en hızlısı ben şu an.
Karbon desenli bir HJC Rapha 12. Racing tipi bir kask ve bu vizörle çok şık olmuş. Yeni herhalde bu.
Evet, yeni aldım.
Güle güle kullan dostum, kazası belası.
Teşekkür ederim.
Her marka, her model motosiklet etkinliğe katılmış arkadaşlar. Şöyle koridorlardan başlayalım. Oo, bir Afrika Twin görüyoruz.
Yok lan, normal.
Merhabalar.
Merhabalar efendim.
İyi yolculuklar olsun, iyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Güzel bir NC. Aa, bir Roadglide var. Kimin acaba? <laughs> Son dönemlerin popüler makinelerinden ADV 350. Ve katılımda çoğunluğu oluşturan Hero'nun X-Pulse modellerini görüyoruz. Bir tane daha. Bu renk güzelmiş. Mavi, siyah. Güzel bir kombinasyon. Herhalde en çok tercih edilen renk de bu olmuş. Burada ne var? Tam donanımlı bir Himalayan. Yakın zamana kadar benim de bir Royal Enfield Meteor'um olduğu için bu markaya aşinayım. Enduro versiyonu hiç kullanmak kısmet olmadı ama umarım kısa bir zaman içinde tecrübe edeceğim.
17 litre mi?
Depo 17 litre.
Rengi de çok güzelmiş Nevzat. Bu özel renk değil mi?
Bu lansman rengi aynen özel.
Lansman rengi. Siyah ve altın tonlarında.
Gelecek misafirlerimiz olacak. Öncelikle burada Anno Kask var. Onlara ben teşekkür ediyorum. Bugün programlarını ertelediler. Kampa gideceklerdi. Birazcık böyle rotarlı gidecekler. Rotarlı göndereceğiz onları. Teşekkür ederiz onlara da geldiği için. Sadece şundan bahsetmek istiyorum. Çekilişler için öncelikle sizler için hazırladığımız hediyelikler var. Onları girişte KN Master standında isimlerinizi kaydettirdiğiniz zaman hediyelerinizi de size takdim edecek. Süleyman abi var orada, sağ olsun o da destek atıyor bugün bize emekçilerimizden. Dediğim gibi hem çekiliş için isimlerimizi yazdıralım hem de hediyelerimizi almış olalım. Çay kahvemiz var, sohbet muhabbet güzel, müziğimiz de var. Öyle birazcık daha devam edeceğiz. Birazcık daha kalabalıklaştıktan sonra da o klasikleşmiş bizim Kahoot oyunumuz var. Ödüllü bilgi yarışması online. Onu oynayacağız. Sonrasında da ufak böyle güzel söyleşilerimiz olacak. En sonunda artık enerjimiz bitene kadar buradayız. Sonrasında da dağılıyor olacağız. Teşekkür ederim şimdiden ben.
Evet. Burhan'ın hoş geldin konuşmasını da dinledik. Hediyeliklerimiz de varmış. Bu güzel haber. Hadi o zaman biz de bayinin içine doğru girelim. Girişte bizi X-Pulse'lar karşıladı. Beyaz rengi güzelmiş. Ama ben mavi siyah kombinasyonunu daha çok beğendiğimi söylemeliyim. Ve kurye sektöründe büyük rağbet gören Hero Dash 125 modeli. Fiyat performans oranı yüksek bir motosiklet. Döşeme rengi ve iç plastik rengi mürdüm gibi. Klasik siyah olmasındansa farklı olmuş. Hoş bir hava katmış. Evet, çekiliş için ve hediyeliklerini almak üzere katılımcılar sıraya girmişler.
Burada da ikramlar hazırlanıyor. Büfemiz zengin mi?
Büfemiz olabildiğince zengin.
Harika.
Hatta istemeyene zorla veriyoruz.
Harika. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi gelin hep birlikte bu güzel bayinin mimarıyla tanışalım. Şimdi yanımızda Hero Ankara Merkez Bayisi'nin sahibi ve işletmesi Burhan var.
Herkese merhaba.
Hayırlı olsun Burhan.
Teşekkür ederim abi.
Çok güzel bir showroom kazandırdın Ankara'mıza.
Umarım güzel olmuştur. Birazcık fazla uğraştık.
Emeğine değmiş. Çok güzel bir showroom. Ortam çok güzel. Bugünkü etkinlik de harika geçiyor. Katılım da ciddi oranda yüksek.
Evet. Daha birçok gelen olacak. Saat şu an çok erken bu arada. Şu an saat 12.30. Tahmin ediyorum 2'ye doğru böyle bayağı bir kalabalık olacağız. Güzel, eğlenceli bir etkinlik olacak. Zaten motosiklet camiasının içerisindeki insanlar olduğumuz için bulunduğumuz havuz belli. Herkes de birbirini tanıyor. Sağ olsunlar destek atıyorlar. Sizler gibi geliyorsunuz burada. Bizi onurlandırıyorsunuz. Keyifli oldu. Sadece bayi ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Genelde Hero markası ya da Hero bayisi dediğimiz zaman birazcık böyle butik butik bayiler var. Çok ufak çaplı bayiler var. Burası Ankara Merkez Bayisi olarak hem metraj olarak hem alan olarak hem de hacim olarak satış, servis, hasar, yedek parça gibi işlemleri yapıyor ve şu an Ankara'nın, hatta belki de İç Anadolu'nun en büyük Hero bayisini açmış olduk. Sizlerin de desteğiyle.
Ne demek? Davetin çok bizi onurlandırdı. Çok keyif alarak katıldık. Tekrar teşekkür ediyorum. Ne kadardır hizmettesiniz?
Biz teşekkür ederiz. 4 Aralık'ta aslında startı verdik. Burada satışlarımıza ve servis hizmetlerimize başladık. Fakat malum hava koşulları vesaireyle birlikte ancak ve ancak 18 Mayıs tarihinde bir hem sezon açılışı hem de bayi açılışı gibi bir şey yapabilmiş olduk.
Çok da güzel oldu. Peki Burhan'cığım, son olarak sosyal medyadan takip ediyorum. Kurmuş olduğun xpulse kulüp hakkında da bilgi verir misin?
xpulse kulübü ile ilgili şöyle, öncelikle bir eğitim amaçlı kurduk biz bu kulübü. Çünkü xpulse kitlesi, bu üzerinde oturduğum motosikletin kitlesi genel olarak ilk başlangıçları sağlayan bir kullanıcı kitlesine sahip. Öncelikle onların eğitimi amaç. İkinci faktör bir topluluk yaratıp bir gerekirse ileride STK'ya dönüşmesi, hem de böyle eğlenelim, bir arada olalım, güzel etkinlikler yapalım. Ben şeye çok inanıyorum. Markaların aidiyetliğine çok inanıyorum. O yüzden Xpulse'da Hero markasının amiral gemisi, bu markaya özel de bir kulüp olsun istedim. Ve bir de kendi bünyemizde olsun istedim. İnşallah onunla daha fazla büyüteceğiz.
Gerçekten olması gereken bir şey. Kullanıcıların markaya aidiyet duygusunu oluşturmak için kulüpçülük önemli. Senin liderliğinde de bu kulübün de çok iyi yerlere geleceğini, Hero markasının da Ankara'da da Türkiye'de de çok daha fazla yer edineceğine eminim.
İnşallah.
Tekrar teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Hero Ankara Merkez Bayi'nin açılış ve sezon karşılama partisinde birlikteydik. Umarım keyif almışsınızdır. Bundan sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Eğer hala abone olmadıysanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ve eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Görüşmek üzere. Tekeriniz düz bassın.